Merhaba arkadaşlar, Ütopya Çiçek Evi kanalıma, dükkanıma, evime hoş geldiniz. Bu videomuzda Echeveria Blue Lotus'un saksısını değiştireceğim, toprağını değiştireceğim. Bakın çok güzel masmavi pudralı, bol bol tomurcuk dolu, çok çok güzel, uzun süre kalıcı çiçekleri oluyor arkadaşlar. Şu anda tomurcukta çok güzel çiçekler açacak. Bu bitkiden sipariş vermek isterseniz 0551 710 74 55 WhatsApp sipariş hattından bana ulaşabilirsiniz. Katalogda bütün ürünlerin saksı boyutu, fiyatları, fotoğraflarıyla mevcut. Kataloğa tıkladığınızda telefonun sağ üst köşesinde ev emojisi var arkadaşlar. Ona dokunduğunuzda katalog açılacak. Katalogdan istediğiniz bitkileri sepetinize ekleyip siparişinizi gerçekleştirip bana atabilirsiniz. Şimdi bunu böyle turkuaz mavisi bir saksıya dikmek istiyorum. Çok sevdiğim bir renktir. Belki burcumdan ötürü terazi burcuyum. Bu saksıların altını delmiyorum arkadaşlar. Ben saksının altını çıkartıyorum. Böyle delikli olarak kullanmayı daha çok seviyorum. Şu deliklerin yüksekliği de bir zemine koyduğumuz zaman yüksek olduğu için alttan hava almasına daha çok olanak sağlıyor. Şimdi hemen bitkimizin toprağını şöyle çıkartıp güzelce temizleyelim. Sedum suaveolens olarak da geçiyor arkadaşlar. Blue Lotus olarak da geçiyor. Şimdi bu üretim torfunda kaldığı zaman sulama yaptığımızda toprak çok çabuk kurumuyor. O yüzden daha çabuk bitkiyi çürütebiliriz. Bakımını çok kolaylıkla yapamayabiliriz. O yüzden sukulent karışım toprağa dikersek çok daha sağlıklı gelişecektir. O yüzden bu bitkilerin de bir tanesini çok sevdiğim bir tür gerçekten kendime ayırmak istedim. Bunu kendime dikeceğim. Artık baharda ben de camlarımın önünü şenlendirmek istiyorum gerçekten. Çünkü soğuklarda evde hiç çiçek bırakmadım diyebilirim. Birkaç özel tür vardı. Onları da içeri aldım. Uzun süre kaldığı için formları bozuldu. Onların da hep tepeçeliklerini alıyorum. Ama şimdi camlarımın önünü, balkonumu çiçeklerle doldurmak istiyorum arkadaşlar. Evde her ne kadar vakit geçiremesem de sabah kalktığımda bir camın önüne bakıp onlarla mutlu oluyorum. Diyeceksiniz ki bütün gün çiçeklerin içindesin. Dükkanda türlü envai çeşit çiçek var ama hala çiçek diyorsun. Yani bu bambaşka bir aşk gerçekten. Bunlara doyum olmuyor. Özellikle sabah kalktığımızda ilk yaptığımız iş, sizin de eminim ki öyledir. Camın önüne gidip ya da balkona gidip bu güzellikleri bir göz atıp seyretmek.
Şimdi hemen şu çiçeğimiz için orta göbek kısma şöyle bir oyuk açacağım. Çünkü kök kısmı bakın, kökler gayet kısa, budamadım. Dışarıda kalmayacak şekilde böyle oturtuyorum. Birazcık toprağını sıkıştıracağım. Gerçekten bu saksı dediğim gibi en sevdiğim renk ve mavi maviye çok yakıştı. Hemen bunu da ponza taşıyla üst kısmını dolduracağım. Elinizde ponza taşı yoksa lav taşı olabilir, lav kırığı. Başka ne önerebilirim size? Akvaryum taşı olabilir arkadaşlar. Hemen biraz daha şöyle ponzamızdan doldurup şu kenarlara ilave ediyorum. Bir ara hafta sonu evde olduğumda pazar günü size evdekilerin de bir videosunu çekerim. Balkonu ve camların önünü iyice bir doldurayım. Üst katımızda tadilat var. Camlarım mahvoldu. Tuvaletin tavanı çöktü. Hiltiyle kırarlarken. Bugün usta gelip tuvaletin tavanını yapacak. Önceki gece ustalar kırılan banyonun içindeki çeşmeyi açık unutmuşlar. Banyomu su bastı. Dün sabah suların içine uyandık. Yani bu sıra böyle aksilikler de yaşadık. Pazar günü biraz evde vakit geçireceğim arkadaşlar. Yapmam gereken gerçekten çok iş var evde. Bugün inşallah banyonun tavanını yapar bitirirler. Ben de temizliğimi rahat rahat yaparım. Çünkü gerçekten perişan olduk. Bir haftadır aşağı yukarı tuvaleti kullanamıyoruz. Dükkana iniyoruz tuvalet için. Çünkü tavan yarısı çıktı, aşağı düştü, yarısı duruyor. Kafamıza düşecek diye tuvaleti kullanamıyoruz. İnşallah bugün gelip yapacaklar. Evet, bitkimizi de diktim bu arada. Çok alakasız bir muhabbet oldu ama sizlerle paylaşmak istedim. Gerçekten çalışan insanlar, çalışan kadınlar daha doğrusu, hem ev hem çocuk, eğer küçük çocuğunuz da varsa gerçekten çok zor. Allah yardım etsin. Benim küçük çocuğum yok. Hepsi yetişkin, bana yardımcı da oluyorlar sağ olsunlar her konuda. Ama yine de gerçekten hem çalışıp hem evi idare etmek çok zor. En büyük avantajım dükkanımın evin altında olması arkadaşlar. Hemen 3 kat merdiven inip dükkana iniyorum. Bir şey olduğu zaman kapımı kilitleyip eve çıkıp bir şey yapabiliyorum.
O yüzden şanslıyım gerçekten. Evet, bitkimizi diktim arkadaşlar. Çok da şirin oldu. Gerçekten içten gönülden söylüyorum. Çok sevdiğim bir tür Blue Lotus. Bunun çiçekleri de beyaz beyaz muhteşem çiçek açıyor. Tavsiye ediyorum size. Eğer bitkilerinizin arasında, koleksiyonunuzda yoksa muhakkak edinin derim. Formları, renkleri çok çok güzel geldi. Bunlardan edinmek isterseniz bir kere daha tekrar edeyim. 0551 710 74 55 WhatsApp sipariş hattından bana ulaşıp sipariş verebilirsiniz arkadaşlar. Hepinize sevgiler gönderiyorum. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, bol bol çiçeklerle, kaktüslerle, sukulentlerle kalın. Hoşça kalın. Hepsinin formu birbirinden güzel arkadaşlar. İçlerinde hiç çirkini yok. Hepsi güzel.